Sanat metinleriyle öğretici metinlerin karşılaştırıldığı aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır denilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım A seçeneğinde ne diyor? Sanat metinlerinde okurun hayal dünyasının genişletilmesi, öğretici metinlerde ise okurun gerçeklere yönlendirilmesi hedeflenir denilmiş. Doğrudur arkadaşlar. Sanat metinlerinde okurun sezgi ve yorumuna bırakılırken bölümler ağırlıktayken bu tarz bölümler öğretici metinlerde çağrışımlara yer vermeyen açık, anlaşılır bir anlatım söz konusudur. Çünkü öğretici metinlerde herkese aynı şeyi verme çabası vardır. C seçeneğinde sanat metinlerinde kurguya dayalı bir gerçeklik söz konusuyken öğretici metinlerde kurgusal ve düşünsel ögeler yer almaz. Kesinlikle orada gerçekler aktarılır arkadaşlar. Sanat metinleri sonradan modern çağda ortaya çıkmışken bu ifadeye katılamayız arkadaşlar. Sanat metinleri aslında baktığımız baktığımızda Türk Edebiyatı açısından veya dünya edebiyatı açısından da düşündüğümüzde Türk Edebiyatı için söylersek eğer İslamiyet öncesi dönemlerde e, henüz şamanizmdeki dini inançlar törenlerde bile vardı arkadaşlar. Modern çağ ifadesini kullanmamız mümkün değildir burada. E, bu yüzden cevabımız D olmalıdır. Burada bilgi yanlışı vardır. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde parantez içindeki kavram yanlış açıklanmıştır denilmiş. Arkadaşlar bir numaralı bölüme baktığımızda kişilerin iç dünyalarının, zihinlerinden geçirdiklerinin doğrudan o kişilerin ağzından genelde mantık ilişkisi zayıf şekilde ve dil bilgisi kurallarına uyulmadan serbest çağrışım ögeleriyle aktarılması iç konuşma olarak verilmiş. Halbuki iç konuşma değildir arkadaşlar buradaki tanım. Ee, peki neyin e, tanımıdır? Bilinç akışının tanımıdır arkadaşlar. Onunla ilgili özellikler verilmiştir. İç konuşma ise kahramanın iç dünyasında gerçekleştirdiği, iç sesiyle gerçekleştirdiği konuşmadır. Diğer e, seçeneklere baktığımızda, diğer numaralı ifadelere, bilgilere baktığımızda her birinin doğru tanımlamalar, doğru açıklamalar olduğunu görüyoruz. Anlatıcının kurmaca bir varlık ve yaşanılanları, olay, durum, mekan ve dönemi e, yazar adına okuyucuya aktaran kişi olarak tanımlanmış. Doğrudur. Tip de edebi eserlerde insanları yücelten veya küçülten, mizaç ve davranış özelliklerini kendi bünyesinde toplayan kişi olarak belirtilmiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Karakter dediğimizde edebi eserlerde herhangi bir yönü sivriltilmemiş, kendine has özellikleri olan kişiler olarak belirtilmiş. Kesinlikle doğrudur. Sivriltilen özellikler tiplerde karşımıza çıkar çünkü. Edebi eser içerisinde kişilerin, güçlerin karşı karşıya gelmesi çatışma olarak nitelendirilir. Bu da doğrudur. Cevabımız yalnız bir, yani A olmalıdır.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır denilmiş. Arkadaşlar parça içerisinde e, burada İslamiyet öncesi e, nazım biçimi olan koşuktan bahsedilmiş. Onun e, hangi dini törende ortaya konulduğu bahs- e, ifade edilmiş birinci cümlede. İkinci cümleye baktığımızda bu şiirler dörtlük nazım birimiyle oluşturulmuştur denilerek nazım birimi hakkında bilgi verilmiş. Doğrudur. Türklerin zaten nazım birimi açısından baktığımızda e, milli nazım birimi belki olarak ifade edebileceğimiz dörtlüktür arkadaşlar. Tabii bir icat gibi düşünemiyoruz bunu, bir hece ölçüsü gibi düşünmüyoruz tabii ki, ayrı bir mesele ama e, kullanılan temel nazım birimi budur. E, bunu söyleyebiliriz. Kafiye örgüsü İslamiyet etkisindeki koşmaya benziyor arkadaşlar kısmi olarak. A, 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 B, C, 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 B şeklinde ilerliyor. Tabii İslamiyet etkisinde A, B, A, B şeklinde ya da e, X, A, X, A şeklinde de olabiliyor ilk dörtlükle ilgili olarak. E, Bunu söyleyebiliriz. Bunlar doğrudur arkadaşlar. dört numaralı cümleye baktığımızda ise bu şiirlerde tam ve cinaslı uyak türleri kullanılmıştır denilmiş. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. E, Tam yerine burada kesinlikle yarım uyak olmalı e, diyebiliriz. Cinaslı uyak nadiren görülmekle beraber genellikle kullanılmamıştır arkadaşlar ama tam uyak değil yarım uyaktır. Bunu nereden çıkartacaksınız? Nereden aklımızda tutacağız? Arkadaşlar doğaçlama ürünlerden bahsediyoruz, sözlü ürünlerden bahsediyoruz. Yazılı bir durum yok, yazılı bir çalışma yok. Dolayısıyla doğaçlama olduğu için, o an söylendiği için, tam uyakta zor oluşturulduğu için ya da zengin uyak ya da cinaslı uyak, dolayısıyla daha çok yarım uyak ve redif tercih edilmiştir arkadaşlar. Bu yüzden burada bilgi yanlışı vardır. Cevabımız dört yani D olmalıdır. Aşık tarzı halk edebiyatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Aşıklar usta çırak ilişkisi içinde yetişir. Kesinlikle doğrudur. Küçük yaştan itibaren bir çocuk denilecek yaştan itibaren çırak olarak verilir bir usta aşığın yanına. Bu şekilde geleneği öğrenir. Aşıkların halkın arasında yaşayan ve sevilip sayılan kişiler olduğu belirtilmiş. Kesinlikle doğrudur. Hatta aşıkların kalbi kırılmamaya çalışılır özellikle. Şiirler doğaçlama ve belli bir ezgiyle gerçekleşir. Kesinlikle saz eşliğinde özellikle. Şairler belirli bir eğitim düzeyine sahip okuryazar kişilerdir. Hayır, çoğunlukla ümmi yani okuma yazma bilmeyen e, aşıklardan oluşmaktadır. Tabii okuryazar da var ama çoğunlukla ifadesi özellikle yanlış arkadaşlar. E, hepsi için geçerli değildir bu durum. E, bu nedenle cevabımız D olmalıdır. Nazım birimi olarak genelde dörtlük kullanılmıştır. İslamiyet öncesindeki durum burada da devam etmiştir. Cevap D.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denilmiş. Parçamıza bakalım. Aslında ilk ifadeden itibaren birçok şeyi tespit etmiş oluyoruz. O da nedir? Ziyadeleştirilmiş, arttırılmış anlamlarına gelir. Şimdi burada ziyade mısra arkadaşlar bir kısa dize vardır. E, bu nazım biçimimizde. Buna da ziyade mısra denir, ziyade dize denir arkadaşlar. E, bu bizim için çok değerlidir. Bunun dışında gazelin özel bir şekli olması da yine özel bir durumdur arkadaşlar. Bunu da belirtebiliriz. E, bu kritik noktalardır bizim için. Kısa ve uzun kalıplarla yazılmış iki ayrı gazelin iç içe geçmiş hali gibidir görüntü açısından baktığımızda. Kısa dizeler okunsa da okunmasa da beytin anlamı bir bütün oluşturur. Bu arkadaşlar tabii ki daha sonra Servet-i Fünun döneminde farklı bir versiyonunu türünde göreceğimiz müstezattır arkadaşlar. Cevabımız A olmalıdır. Tanzimat birinci dönem şiiri ile divan şiirinin karşılaştırıldığı aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır denilmiş arkadaşlar. D seçeneğine baktığımızda şöyle bir ifade geçiyor. Divan edebiyatında gazel, kaside, murabba, terkibi bent, tercih bent gibi nazım şekilleri kullanılırken Tanzimat edebiyatında bunların yerine batıdan alınan nazım şekilleri kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlar Tanzimat edebiyatında batı kaynaklı nazım biçimleri kullanılmamıştır. Bununla alakalı birinci dönem için düşündüğümüzde de bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla e, divan edebiyatı nazım biçimleri kullanılmaya devam edilmiştir. Burada kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Bu anlamda bilgi yanlışı var. Bizim sone, terzerima, triole, balat gibi e, ki balat çok tercih edilmemiştir. Orası başka bir mesele tabii. E, Batı edebiyatı nazım biçimleri serbest müstezat gibi. Arkadaşlar ne zaman devreye girmiştir? Servet-i Fünun döneminde girmiştir devreye. Tanzimat döneminde ne kadar batılı olmak istense de, batılı nazım biçimleri kullanılmak istense de ne olmuştur? Yine bizim klasik divan edebiyatı nazım biçimlerimiz tercih edilmiştir. Cevap D. Realizm akımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. yirminci yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıktı ve romantizme tepki olarak ortaya çıktı. Doğrudur. Ee, bildiğiniz gibi akımlarda kronolojik bir sıra vardır ve bu kronolojik sırada arkadaşlar ne vardır? Birbirine zıt olma ve tepkili olma durumu vardır. B seçeneğinde sanatçılar eserlerinde kişiliklerini gizlemişlerdir denilmiş. Evet, realizmde gizlediler, romantizmde gizlememişlerdi. Olay ve kişileri tarafsız şekilde aktardılar. Zaten realizm gerçekçilik, yani nesnellik, yani tarafsızlık vardır tabii ki. Eserlerdeki kahramanlar ideal insanlardan ve örnek alınacak kişilerden seçilmiştir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Bunu biz Ee, örneğin klasizm için söyleyebiliriz ama realizm için söyleyemeyiz. Neden söyleyemeyiz? Çünkü orada gerçekler vardır. Ve halk tabakasında ve özellikle çirkin yönler mümkün olduğunca aktarılmaya çalışılır. Çünkü bugüne kadar zaten olumlu olan ya da ideal olanlar, kurgusal olanlar zaten çok fazlasıyla yer alıyordu. İlk defa bu akımla beraber çirkinlikler de anlatılmaya başlandı. Bu yüzden cevabımız C olmalıdır. Diğer seçeneklere baktığımızda yalın bir anlatım benimsendi, doğrudan bir anlatım var e, ve eserlerde gerçeğe, biçim güzelliğine, kusursuzluğuna önem verilmiştir denilmiş. Bunlar doğrudur. Cevap C. Servet-i Fünun sanatçıları ile ilgili bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır denilmiş. Parçamıza baktığımızda bir numaralı cümlede arkadaşlar, Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nda o zamana kadar benzerine rastlanmayacak şekilde bir dergi çevresinde toplanan genç sanatçılar Türk Edebiyatı'nın tümüyle batılı bir teknik, batılı bir nitelik kazanması için çaba sarf etmişlerdir. Evet, yaş ortalamaları yaklaşık yirmi dörttür arkadaşlar. Bu genç şairler, genç sanatçılar e, batılı anlayışı Türk Edebiyatı'na yerleştirmeye çalışmışlardır. Batılı edebi akımlardan etkilenmiş, özellikle Parnasizm ve sembolizm akımlarından etkilenmişlerdir arkadaşlar. Şiirlerini böyle yazmışlardır. Doğrudur. Ee, özellikle bu iki akımın e, etkin olduğunu görüyoruz. Özellikle Parnasizmin Tevfik Fikret üzerinde, üzerinde e, sembolizmin de Cenab Şahabettin üzerinde daha ağır olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Bu diğer akımlardan, diğer şairlerin etkilenmediği anlamına gelmiyor bu akımlardan. E, fakat özellikle bu ikisi, iki ismi vermek istedim. üç numaralı cümleye geldiğimizde şiirlerini ritim, ses, kafiye ve ahengi dikkate almadan oluşturmuşlardır denilmiş. Tam aksine bu bilgide yanlış, şöyle bir yanlışlık var bir kere. Parnasizmde, sembolizmde bu unsurları çok önemser. Ve bu sanatçılar bu akımlara e, ciddi anlamda riayet etmişlerdir, yani uymuşlardır. Bu akımlarda ahengi, ritmi, sesi çok önemserler. Mükemmeliyetçi bir yapıları vardır. Dolayısıyla üç numaralı bölümde bilgi yanlışı vardır. Cevap C. Milli Edebiyat döneminde şiir anlayışıyla oluşturulan eserlerle ilgili numaralanmış yargılardan hangileri yanlıştır denilmiş. Hemen bakalım. Bir numarada çoğunlukla milli ölçü kabul edilen hece ölçüsü kullanılmıştır. Evet, halk edebiyatı örnek alındığı için böyledir. iki. Şiirler lirik ve pastoral özellik taşır. Hayır, lirik ve pastoral değil. Dönem gereği özellikle epik ve didaktik, yani kahramanlık ve öğreticilik esastır burada. E, bu nedenle iki numarayı kenara iliştirebiliriz.
Diğerlerine bakalım. Halk edebiyatı nazım şekilleri kullanılmıştır. Doğru. Yeni Lisan Hareketi'nin görüşlerine uygun olarak sade bir dil kullanılmıştır. Kesinlikle doğru. Memleket sorunları ilk defa bu dönemde yoğun bir şekilde dile getirilmiştir. Doğrudur. Büyük ölçüde somut benzetmelere yer verilmiştir. Bu tabii ki halk edebiyatıyla ve realizm anlayışını benimsemeleriyle bağlantılı. Bu da doğrudur arkadaşlar. O zaman yalnız iki diyeceğiz. Cevabımız A olmalıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır denilmiş. Parçamıza baktığımda, baktığımızda garip akımı ile ilgili bilgiler aktarılmış. Garip şairleri halk deyişlerinden yararlanarak konuşma dilinin yalınlığı içinde yaşama sevincini, günlük hayatı, küçük adamın dertlerini konu edinmişlerdir. Kesinlikle doğru. E, hatta işte Süleyman Efendi örneğini verebiliriz burada. E, çok tartışmalara neden olduğu için ön plana çıkan bir şiirdir. E, Kitabe-i Sengi Mezar tabii. Esas şiirin adı bu şekildedir. Şiiri yeni biçim ve söyleyiş olanaklarıyla zenginleştirmiş, sokaktaki insanın duyarlılığını dile getirmişlerdir. Kesinlikle öyle. Küçük adam şiirin merkezine yerleşmiştir diyebiliriz. Sanatçılar şiirdeki sözcük sıralanış düzenini ve aşırı sanatlı sözlerin egemenliğini yıkmışlardır. Evet, burada özellikle birinci yenicilerin yani garipçilerin yapmaya çalıştığı temel meselelerden birisi buydu. Söz sanatlarına boğulmuş şiiri yok ortadan kaldırmaktı. Evet, yine söz sanatları kullanılabilir ama söz sanatları hedef değildir. Onların temel amacı budur. dört numaralı cümleye baktığımızda şiirde her türlü kurala ve önceden belirlenmiş kalıba karşı çıkmışlardır. Onlar hatta e, garip akımının ön sözünde şöyle bir ifade kullanırlar aşağı yukarı. E, şiir bir kuşa benzer kafese konulmamalıdır şeklinde. Özgürce kanatlarını e, gökyüzünde çırpmalıdır gibi bir ifade kullanırlar arkadaşlar. E, dolayısıyla bu da doğrudur. beş numaralı bölüme geldiğimizde sözcüklerin çağrışım gücünden yararlanarak duyulmadık yeni sözcükler oluşturmuş. Bunları şiirlerinde kullanmışlardır. Hayır, tam aksine e, var olan halkın dilinde yaşayan sözcükleri kullanmışlardır. En basit sözcükler bile olmuştur bazen. Tipik örneğimizi veriyoruz. Süleyman Efendi'nin nasırından bahsetmişlerdir. Yani bir nasır kelimesi bile şiire girebilmiştir onların zamanında. E, ama bu yeni kelime türetmek şeklinde değildir. Var olan kelimelerdir. Cevabımız E olmalıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır denilmiş. Şimdi bu parça içerisinde dikkatimizi çeken şey modernist eserlerden ve modernizm akımından söz edilmiş arkadaşlar. beş numaralı bölüme geldiğimizde bu anlayışla eser veren sanatçılar denilmiş. Bireyin sıkıntı ve bunalımlarından kurtulması için çözüm önerileri getirmişlerdir. Şimdi çözüm kısmı, yani pragmatik yaklaşım, çözümcü, faydacı yaklaşım modernist yazarlar için hiçbir anlam ifade etmez arkadaşlar. Onlar sadece sanatlarını ortaya koymaya çalışırlar. Yani sanat için sanat anlayışıyla hareket ederler. Dolayısıyla burada bilgi yanlışı vardır diyebiliriz. Cevabımız beş yani E olmalıdır.
Cumhuriyet döneminde milli edebiyat zevk ve anlayışını devam ettiren romancılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Bir kere sade bir dil ifadesi yer alan A seçeneği doğrudur. Yeni Lisan makalesini devam ettiren isimlerdir çünkü bunlar. B seçeneğinde milli edebiyat dönemi romanlarından farklı olarak savaş sonrası hayat ve cumhuriyetin ilkelerini anlatmışlardır. Evet, bu anlamda öğretici olma çabası içerisindedirler ve ilkeleri benimsetme çabası içerisindedirler. C seçeneğinde modern hayatın getirdiği yalnızlık, işçi patron, köylü ağa çatışması konularını ele almışlardır. Şimdi bu özellikle işçi patron ve köylü ağa denildiğinde aklımıza bizim toplumcu, gerçekçi romanlar gelmektedir arkadaşlar. Modern hayatın getirdiği yalnızlık ifadesi de modernizm anlayışıyla daha bağlantılıdır. Bu nedenle burada bir karma ile karşı karşıyayız. Fakat bu milli edebiyat zevk anlayışını devam ettiren romancılarla bağlantılı değildir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız C olmalıdır.